Merhaba lan ben YouTube Genshin'in bu bölümünde birazcık aşçılıktan bahsedelim dedim ve hadi hemen başlayalım. Aşçılık için en temel yer zaten buralar, biliyorsunuzdur. Hani her haritada, yani bilmiyorsanız da söyleyeyim. Her şehrin merkezinde böyle bir tane aşçılık yeri var. Diğer bölgelere de bakalım hatta şöyle. Bu aşçılık yerlerinde ki bununki de buradaymış, Liyue'ninki. Inazuma'nınki de şuralarda bir yerde olması lazım. Genel aşçılık malzemeleri satılır. Hemen bir bakalım şuradan da. Aynı zamanda tariflerin çoğunluğu da burada satılır. Haberiniz olsun. Hatta şöyle göstereyim. Burada bir sürü tarif var. Bunları almanız lazım ki yemek yapabilirsiniz. Tabii bütün hepsi için geçerli değil. Bazı malzemeler siz, yani bazı tarifler sizde de var zaten. Onun dışında işte burada temel malzemeler falan filan var. Aynı şekilde şurada temel itemler satan yer de var. Buradaki itemlerle de yine bu mutfak malzemelerini toplayabilirsiniz. Yani alabilirsiniz. Aynı zamanda burada reputation'larınız var. Yani saygınlığınız belki denilebilir. Onlardan ne kadar arttırırsanız bir şehirde size indirim yaparlar. Daha rahat bir şekilde yaparsınız. Sonra aşçılığa gelecek olursak. Aşçılığı yapmak için öncelikle altında ateş yanan bir tane ocağa ihtiyacınız var. Bu açık dünyada da çıkabiliyor, buralarda da bulabilirsiniz. Yani aşçıların direkt yanında. Ondan sonra aşçılıkta önemli olan bir şey şurada proficiency, belki öyle okunuyordur, emin değilim. Burası yani genel olarak ustalığınız denilebilir burada. Yani ne kadar ustaysanız o kadar daha kolay yapıyorsunuz ki zaten belli bir sayısı var. O sayıya ulaştığınızda artık ustasınız anlamına geliyor. Mesela beşe beş olduğu için bunu artık otomatik yapabiliyoruz demek oluyor. Eğer beşe beş olmasaydı mesela şu vardı. ona on beş şu anda bu. Yani beş tane daha yapmamız gerek ki ustalık olsun. Otomatik yapamıyoruz. Manuel yapmamız gerekiyor. Yani kendimiz yapacağız. Ve hadi bir başlayalım mesela. Bunları manuel, yani kendimiz pişirirsek bu şekilde pişiriyoruz ve olabildiğince perfect noktasına getirmeniz gerekiyor. Perfect noktasına gelince bu ustalık seviyeniz artıyor. Eğer gelmezse artmıyor. O yüzden dikkatli olun. Hemen bir tane yapıp bunun ustalığını fullleyeceğim mesela. Sonrasında ne olduğunu da görelim hemen. Şöyle ve bu da sonuncu mesela. Hepsini perfect aldığımız için gördüğünüz gibi hem burada bir yani kilit açıldı hem de burada gördüğünüz gibi otomatik pişirme seçeneği açıldı. Otomatik pişirme seçeneği açtığınızda kaç tane malzemeniz varsa direkt olarak pişirebiliyorsunuz. Ama şu anda bunu yapmayacağım.
Onun dışında şurada üstlerinde gördüğünüz işaretler falan var. Bunlardan bahsetmem lazım. En temelinde bunların hepsi farklı bir anlama geliyor. Bir baktığınızda zaten anlaşılabilir şeyler genel olarak. Artı şekli size can basıyor. Şuradaki koruyucu ruh tarzında bir sembolü var. Bu sizi yeniden hayata döndürüyor. Onun dışında şurada kılıç sembolleri var. Bunlar genel olarak saldırı üzerine, kalkan sembolleri savunma üzerine. Sonra şurada sıcaklığı arttıran bir şey var gördüğünüz gibi. Bu oyundaki şu bölgeyle alakalı, hemen orayı da göstereyim. Şu aşağıda buz bölgesi var, Dragon Spine diye. Bu bölgeyle alakalı, bu bölgede donuyorsunuz. O donma sürenizi azaltıyor işte. Daha uzun süre sıcak kalabiliyorsunuz. Onun dışında şöyle gördüğünüz gibi sizin dayanıklılığınızı, staminanızı arttıran özellikteki olanlar var. Genel olarak bu kadarlar. Bunların ama aynı zamanda şöyle göstereyim. Mesela gördüğünüz gibi burada bir kılıç ve bir ok sembolü var. Bunun anlamı yani bütün yani saldırı genel olarak sadece saldırı üzerine. Onun dışında mesela şuraya geldiğimizde burada gördüğünüz gibi crit rate değişti. Çünkü buradaki sembol diğer sembolün birebir aynısı değil ama mantık olarak baktığınızda ikisi de saldırı gücünüzü arttıran şeyler. Onun dışında mesela cana geldiğimizde bir tane artılı olanlar var. Bunlar normal canınızı bir kere yeniliyor. Bir de artının arkasında gelen artılar var. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi canınızı belli bir süre daha yenilemenizi sağlıyor. Onun dışında başka farklı olan galiba yoktu. Gerçi varmış. Mesela staminanızı arttıran normal bir stamina arttırma varmış. Bir de staminanızı tazeleyen varmış. Bu stamina sürenizi, bu da normal staminayı arttırıyormuş. Bunun dışında genel olarak böyleler işte. Önemli olanlardan biri karakterler. Karakterlerin bazılarının pasifleri var. Bunlardan da bahsetmem lazım. Karakter pasifleri konusunda birkaç karakterin bazı yemeklere karşı bonusu var. Bunlardan hemen bir başlayalım. En alttan başlamamız daha mantıklı olur. Öncelikle Barbara karakteri. Barbara karakteri can yenileme özelliği verenlere ekstradan iki kat çıkma şansı veriyor. yüzde on iki şansla iki kat alabiliyorsunuz. Bunlar hem can yenileme, sonra can yenil, sürekli can yenileme olanlar ve üçüncü olarak da sizi dirilten yetenekleri kastediyorum yani. Burada yani kastettiği şey bu. Hemen yeniden bir göstereyim de karışmasın. Mesela şöyle geldiniz bu artıya, bunu pişirdiğinizde zaten önerenlerde şurada gördüğünüz gibi orada, hatta yeniden göstereyim.
Pişir dediğinizde bunun etrafında gördüğünüz gibi çizgi çıkıyor. Diyor ki bu karakteri değiştir. Bu karakterin bonusu yok ama başka karakterlerin bonusu var. Bunlardan en önemlisi Barbara, Diona ve Jean'di tabii ki. Biz Barbara'dan bahsediyorduk. Barbara işte bu artıyı, sonra devamlı artıyı ve diriltmeyi. Yani bu üç yemeği Barbara iki kat daha fazla çıkarmasını sağlayabiliyor. Yani bir tane pişirdiğinde iki tane malzeme alabiliyorsun. İki tane yemek. Onun dışında diğer karakterlere geçelim hadi. Party setup değil, bekle. Karakter arşivde. Barbara'dan sonra Xiangling var. Xiangling karakteri de benzer bir mantıkta zaten direkt olarak, hatta aynısı da diyebiliriz ama tek farkı buradan da gördüğünüz gibi saldırı yetenekleri için aynısı geçerli. Saldırı ve crit oradaki, yani zaten göstermiştim az önce. Saldırı ve crit yemeklerini iki kat şansı var. iki kat çıkarma. Onun dışında geçelim başka bir karaktere bakalım bakalım neler varmış. Noelle karakteri var. Noelle karakteri de benzer mantıkla çalışıyor zaten. Bunların hepsi benzer mantıkla çalışıyor. Buradan gördüğünüz gibi Noelle'in özelliği de defans olanları, yani defans yemeklerinde iki katı çıkarması. Devam edelim. Jean, Barbara ile aynı. Yine can yenileme ile ilgili olanları. Ondan sonra geldik geldik Diona. Diona da aynı. Yine can yenileme olanları. Bunun böylece üç tane oluyorlar işte. Sonra Xinyan karakteri. Xinyan karakteri de Noelle'le aynı. Yine savunma olanları iki katı şansla çıkarıyor. Yani iki katı çıkarıyor. yüzde on iki şansla. Ondan sonra Hu Tao'ya daha sonra geleceğim. Onunki biraz daha farklı çünkü. Bakalım başka hangi karakter vardı? Yeni gelen karakterlerden biri vardı. Yunjin karakteri. Yunjin karakter de sonunda oyuna eklendi yani zahmet ettiler, birazcık geç oldu ama stamina olanları yüzde on iki şansla iki katı yemek düşürmesini sağlıyor. Sonra Hu Tao'ya geldiğimizde de Hu Tao'nunki birazcık daha farklı bir özelliği var. Tuhaf yemek pişirmenizi sağlıyor. Aynı türün tuhaf olanından. Peki tuhaf yemekler ne? Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyor olabilirim bunu. Hemen bir bakacağım o yüzden. Mesela şu yemeği aldığınızda bize önerdikleri arasında Diana, Diona, Barbara ve Jean dışında Kaeya da var. Kaeya bize özel yemek yaptırıyor mesela. Bu özel yemek emin değilim ama galiba buydu. Bir dakika bir bakmam lazım.
Hmm, bu galiba suspicious sayılmıyormuş. O zaman yani muhtemelen Hu Tao'nunkiler kendine özel suspicious yemekler yapıyor. Yani tuhaf yemekler, aslında şüpheli yemekler demek daha doğru. Onun dışında işte hazır buraya da gelmişken o special yemeklerden bahsetmek lazım. Her karakterin bir tane special yemeği var ve bu special yemekleri sadece o karakterle pişirdiğinizde elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki Kaeya'ydı. Aynı zamanda mesela siteye geldiğimizde buradan da göreceğiniz gibi Amber karakteri burada yazıyor zaten özel bir yemek yapabilir diye. Onun dışında başka başka burada bir sürü şey var işte. Her birinin bir karakteri yok, onu söylemem lazım. Sadece bazılarının var. Mesela yani hangisi olduğuna emin değilim ama mesela şuraya geldik bakalım. Burada mesela benimkilerde yokmuş. Belki sizinkilerden birinde vardır, diğer karakterlerden birinde vardır ama mesela benimkinde yokmuş. Her neyse, bunu da bitirdiğimize göre özel yemeklerden falan da bahsettik. Şimdi malzeme toplama kısmına geçelim. Yemek için nasıl malzeme toplayacağız? Öncelikle neden haritayı açması bu kadar geç sürdüyse. Öncelikle arama motorunuza, internet arama motorunuza Genshin Map yazarak bir tane map sitesini açmanız lazım. Genshin'in haritasını gösteren. Bu haritayı gösteren yerlerde hangi malzemeye ihtiyacınız olduğunu da belirleyip oradan işaretlemeniz lazım tek tek. Mesela bu yemeği yapacağız diyelim. Size mantar ve tavuk soruyor. Tavuk budu. Bunların nerede ol-, nerelerde çıktığını orada işaretleyeceksiniz ve gidip toplayacaksınız bunları. Onun dışında mesela benim şurada yapmak istediğim bir tane vardı. Bakayım hangisi olabilir? Bu olabilir mesela. Birkaç tane şundan toplayalım. Mesela yumurta. Ben yumurtanın birkaç tanesinin yerini biliyorum. O yüzden gideceğim. Mesela benim en çok yumurta toplamayı sevdiğim yer şurası. Şunun çatısında direkt sekiz tane yumurta çıkıyor. Mesela diyelim ki işte burayı işaretlediniz ve buraya geliyorsunuz. Gayet yapacağınız şeyler basit. Gidip yanına toplayacaksınız sadece o işaretlediğiniz yerleri, bu kadar. Sonrasında da geri dönüp pişirme işlemine devam edebilirsiniz. Onun dışında, onun dışında bir de tarifler konusundan birazcık daha bahsetmek lazım. Ama önce şu yumurtaları toplayalım. Malzeme toplama kısmının içinde. Mesela burada tavuklar da varmış. Tavuk budu olarak geçiyor yani kuşlar. Mesela yumurtalar. Ondan sonra şurada yine yumurtalar. Oraya da gidelim.
Burada da yumurta var işte. Ondan sonra şurada da var. Böyle zaten birkaç yeri işaretleseniz yemek yapmak için yeterli malzemeyi elde edersiniz. Sonra geri dönüyorsunuz. Ki ben hadi burada pişirmeye devam edeyim. Burada da var çünkü yapabileceğimiz, pişireceğimiz yer. Aynı zamanda tariflere de buradan geçeriz. Sonra da geliyorsunuz şurada bu fırından pişirebiliyorsunuz. Hangi malzemeyi de hatırlayamadım ama galiba şuydu. Evet. Şunu birazcık pişirelim mesela. Ve galiba bu da sonuncu. Yani daha elimde malzeme yok ve mesela başarısız oldum. Başarısız olduğum için ustalık seviyem de artmadı bu arada. Fark ettiğiniz gibi. Ondan da bir bahsetmiş olayım. Sonra tarifler konusuna gelecek olursak tarifleri nereden bulacaksınız? Tarifleri zaten başta da söylediğim gibi genel olarak bu şeflerden falan bulabiliyorsunuz. Burada da şef var. Bundakinde ama satılmıyor bu arada. Bunda satılmamasına rağmen şuradakinde satılıyor. Bu arkadaşta.
あなたがどこから。
Hemen bir göstereyim. Bir şeyler almak istiyorum dediğimde burada tarifler falan var yine bir sürü. üç tane varmış burada. Aynı zamanda yemekler falan da varmış. Buraları yine alabilirsiniz. Onun dışında etrafa gezdiğinizde böyle rastgele N P C'ler de bazı tarifleri satıyor olabilir. Aynı zamanda görevlerden de tarif veriyorlar. Böylelikle bütün tarifleri falan bulabiliyorsunuz. Zaten onları da Genshin'in wikisinden falan belki bakabilirsiniz.
見切 りました。
Köpeğe birazcık elektrik şovu yaptık. Onun dışında açık alandakilere de bir bakalım. Mesela açık alanda nerede vardı? Şuralarda bir yerde vardı galiba. Açık alanda da şöyle bir şey var. Eğer söndürmüşseniz ki savaşırsanız sönüyor ateşler. Onları geri yakmanız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bütün elementler ateşte etkileştiği için bir tek ateşte saldırıyorsanız veya rüzgarla saldırıyorsanız bir şey olmaz. Geri kalanlar durumunda söner. Mesela şuraya geldik. Şurada açık bir tane var. Bunun altını söndürebiliyor muyuz?
裁きの雷。
Evet, mesela söndürdük. Buna söndürdüğümüzde geliyoruz ve diyoruz ki ateş, diyor ki ateş yeteneğini kullanarak burayı yak önce. Sonra ateş karakterini alıyoruz. Böyle yaktığımızda burası yanmış oluyor. Sonra geri yemek yapmaya geçebilirsiniz. Yine tamamen aynı ekran. Bu yüzden hiç sorun yok. Yani burayı da kullanabilirsiniz. Geri şehrin içindekileri de kullanabilirsiniz. Onun dışında son olarak da şurası kaldı.
Burada materyal yapma yeri var. Materyal yapma yerinde gördüğünüz gibi bu kadar malzeme var. Sadece bunların hepsini bulabileceğiniz, yani yapabileceğiniz şeyler şurada gösteriliyor. Ve süreleri buranın bayağı uzun aslında baktığınızda. Hani yine şu bir dakikada yapılıyormuş. Bir dakikada bir, üç, beş, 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 üç, yirmi dakika, on dakika, on, on beş, yirmi dakika olmak üzere gittikçe artıyor süreleri. Ve şöyle bir şey var, bunlardan bir tane de kullanmıyorsunuz. Bu yüzden bayağı bir süre istiyor. Mesela şunun bir tanesini hiçbir işinize yaramaz. Ortalama olarak hepsini yapmanız gerekiyor. Mesela pişirelim bunları. Bunlar gördüğünüz gibi böyle bir çembere giriyor ve sizin için hemen pişiriyorlar orada. Gereken malzemeleri de zaten buradan gördünüz az önce. Bunları kullanarak da işte diğer yemekleri falan yapabiliyorsunuz. Bunları da hemen şöyle göstereyim. Mesela şuradaki bu malzemeyi doğadan bulamıyorsunuz. Zaten yazdığı gibi şurada işlenmiş diyor. İşleme işlemini buradan yapabiliyorsunuz şurada. Gördüğünüz gibi. Onun dışında mesela şurada başka örnek olarak hangisi olabilir? Şeker sanki vardı. Bakalım bakalım başka bir tane daha olsa güzel olacak. Mesela burada da un var. Unu da aynı şekilde buradan yapmanız gerekiyor. Ya da satın da alabilirsiniz gerçi unu. O yüzden o kadar önemli değil. Mesela sosis var. Sosis de yine işlemeyle alınıyor. Ama bunların bazıları bu arada küçük küçük miktarlarda satılıyor. Haberiniz olsun. İlla yapmanıza gerek yok yani. Eğer bir yerlerden satın alırsanız da olur. Onun dışında bazı malzemeler var. Onları da göstermem lazım. Bunlar da yine doğada bulunmuyorlar. Mesela karides gibi. Karidesler gördüğünüz gibi burada satılıyor. Genel malzeme dükkanlarında. Liyue'de ve Inazuma'da satılıyormuş mesela. Onun dışında pirinç var. Pirinç de aynı şekilde Liyue ve Inazuma'da çıkıyormuş. Onun dışında başka neler olabilir? Bakalım, tofu var mesela. Şurada gösteriyordu. Tofu da aynı şekilde Liyue veya Inazuma'da çıkıyormuş gibi. Bu malzemeleri de sadece bu dükkanlardan satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda geri kalanlar işte balıklar, meyveler, ondan sonra şuradaki özel itemler falan, bunları hep etraftan topluyorsunuz. Sonra tuz gibi şeyleri de yine satın alıyorsunuz. Bu hepsinde satın alınabilenlerden biri mesela. Genel olarak aşçılıkta bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Aşçılıkta bir de ne zaman kullanırsınız ondan da bahsetmek lazım. Aşçılığı kullanma zamanınız genelde şöyle söyleyeyim. En çok öldüğünüzde kullanıyorsunuz. Öldüğünüzde yeniden canlandırmak için ve ayrıca takımınızda bir can yenilemeci yoksa çok fazla can yenilemek için kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden yani domainlerde falan kullanabilirsiniz. Çünkü domainlerde genelde co-op girmeniz gerekiyor oyunlara ve hiç kimse healer almak istemeyebiliyor. Bu durumlarda yapabileceğiniz tek şey iyileştirme almak, iyileştirme yemeği.
Onun dışında şurada Abyss var. Abyss ya da sonsuz uçurum işte. Buradakini yaparken de yemeklere ihtiyacınız oluyor. İyileştirme falan filan ama orada yeniden dirilme yok, haberiniz olsun. Peki bir de şu da vardı, onu da söylemeyi unutmamak lazım. Bu oyunda yemekleri hızlıca kullanmamızı sağlayan bir sistem var. Burada gördüğünüz gibi şu anda zaten takmışım. Bu malzemeyi kullanarak galiba bunu görevde falan veriyor olması lazım, emin değilim. Şöyle göstereyim. Böyle buraya geldiğinizde Equip tuşuna tıklayarak bunu alabiliyorsunuz. Aynı zamanda hangi malzemeleri koyacağınızı da siz seçiyorsunuz. Mesela bunu değiştirip bunun yerine daha başka bir tane itemi koyabilirsiniz. Benim şu anda bundan bayağı olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Onun dışında iyileştirme için de buradaki malzemelerden birini seçebilirsiniz. Ki üstteki aslında iyileştirme için, alttaki de diriltme için, haberiniz olsun. Bunu kullandıktan sonra, yani taktıktan sonra, equip dedikten sonra Z'ye basmanız yetiyor. Z'ye bastığınızda gördüğünüz gibi canınız yenileniyor direkt. Böylelikle aşçılıkla ilgili söyleyebileceğim her şey bitti. Beğendiyseniz beğenin, abone olun. Devamı gelecek. Görüşürüz. Başka rehberler falan gelecek işte.